Vallahi almış başını gidiyor. Hiç kimse bir şey demiyor. Tutanın elinde kalıyor, başka bir şey yok. Keseceğiz Allah nasip olursa. Yok, kestiriyoruz, kasaba kestiriyoruz. Canlı olarak yüz altmıştan anlaştık.
Vallahi abisim ben e, bir araştırma yapmadım. E, duyduğum kadarıyla büyükbaş hayvanlarda arkadaşlar şey yapıyorlar böyle, biliyorsun bir beş kişi, altı kişi, yedi kişi şey yapıyor, daha hesaplı oluyor. Herkes kendi bütçesine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben kesmeyeceğim. Ben yalnız yaşadığım için şey yapmıyorum abisini.
Anladım. Anladım.
Vallahi piyasa şartlarına göre pahalı. Yani küçük başlar daha geçen ben aldım sekiz liraya aldık. Şeylerde büyük başlarda kırk beş elli liradan başlıyor. Kestireceğim. Kendim solak olduğum için kesemiyorum ben. <laughs> Dinen şey değil ama başkasına kestireceğiz.
Valla iyi kötü bir kurban kesiyoruz. Küçük baş canım. Keçi koyun daha almadım. Alacağım. Dediği gibi arkadaşım bir yerden keseceğiz yani, bunun lamıcımı yok.
Şu an süreç malum. Bilmiyorum kurban kesebilecek olan kaç kişi var.
Evet.
Ya malum fiyatlar. Bundan kaç ay önce bin sekiz yüz lirayken ya şu anda kaç para bilmiyorum piyasaya.
Ee, Evet.
dört yüz liraya buldu dediler de. İmkan olursa tabii düşünce de düğün hazırlıkları var. <laughs> Yani malum.
Kurbanları yetiştiriciler kurban zamanında açık fırsatçılığa döndürüyor. Sair zamanda ben kurbanda ufak bir şey kesiyorum. Allah kabul etsin. Onu da hayrımı dağıtıyorum. Ha, ondan sonrasında e, geçmişten e, büyük baş kesenlerinin yarısını almak şartıyla yarısını bir ortakça arıyorum. Ama kurban zamanında değil. Çünkü fiyatlı oluyor. Çünkü enflasyon var.
Evet.
Muhakkak fiyatlar yükselecek. Derin dondurucuma paketleyip koyuyorum.
Vallahi maalesef bakıyoruz işte fiyatlar arayış içindeyiz daha. Bakalım devlet baba bir şeyler yaparsa şeylerde kurban şeylerini, ikramiyelerini daha kolaylık olacak bizim için. İnşallah nasip olursa şimdiye kadar her sene kestik.
Pahalıdır bu sene, pahalı. Tabii yüzde yüz fark vardır yani.
Fiyat oranları biraz farklı.
Kesmeye nasip olursa olacak inşallah. Ve küçük baş.
Normal fiyatlar neyse o, ne diyeceğiz artık. Yani durumlar ne gösteriyorsa olacak. İnşallah nasip olursa. E, normal canım, her şeyin fiyatı arttı. Artık e, insanın emeklilik gelirleri artıyor.
Evet.
E, geliri arttı mı da normal, vatandaş herhalde her şeyin aynı kalmasını da beklemesin. E, dünyada her yerde her şey artıyor. Sırf Türkiye'de artmıyor.